Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bölüm 2'deyiz. Bu bölüm madene gideceğim. Madene gideceğiz bu bölüm. Bir tane demir kazma yaptım. Demir kazma. Hadi gidelim. Şurada bir maden var. Buradan gideceğim. Bir saniye. Hiçbir şey görünmüyor. Bu nasıl bir maden ya? Bir yerden çıktık, bir yerden girdik. Çok değişik bir yer. Biz nereye geldik neyse. Kömür. Maden bulamadık. O yüzden dimdik aşağıya gidiyorum. Buradan gideceğim. Şaka mı bu? Burada lapisin çıkması imkansız. Ve dop dolu çıktı. Neyse alalım. Şanslıyız. Zombi sesi geliyor, oraya doğru gideceğim.
Madene geldik. İskelet merhaba. Hoş. Allah. Vurma. Nasıl vuruyor bu ya? Bir saniye arkadaşlar. Tamam, şimdi güvendeyiz. Aşağı mı gitsek? Ya çok garip bir madendeyiz. Aa. Demir. Nereye gidiyoruz biz ya? Çıkmaz sonra çıkacak bura. Çıkmıyor. Çıktı. Çıkmıyor dedik, çıktı arkadaşlar. Bu arada bu ikinci bölüm madendeyiz. Üçüncü bölümde odun kıracağız. Ormana gideceğiz diyebiliriz. Burası da... Bu ne? Tövbe tövbe. Bunu arkadaş bilen var mı bu ne? Şunlar değiliz. Tövbe estağfurullah. Bu ne oğlum? Bu ne? Ben şansıma bak. Neyse. Ha, sandık var. O ok. Tam ok. İyi.
Güzel bir yere çıktık. Ne oluyor ya? Bu ne? Hiçbir şey bilmiyorum bura hakkında. Ha, fıçı. Ha, içi de boş. Dolu pardon. Alalım. Fıçı. Baltayı alalım. Mum. Bunlar ne demek? Ne yapacağım ben ya? Fıçı. Şuralar o kadar karışık ki arkadaşlar. Dönüyorsun, dolanıyorsun, aynı yerdesin. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne yapsam? Ha, sandık. Oy. Ne diyorsun oğlum? Zümrüt. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum.
Geldim arkadaşlar. Hala madendeyiz. Uy. Sevdim ha burayı. Belki 3. bölümde de burada oluruz. Buranın bir sırrını bilenler varsa yorumlara yazsınlar. Şuraya atlayabilir miyim? Ah. Kartopu ne yapacağım ben ya? Efendim. Korktum. Bir saniye. Uy. Bu ne ya? Çok dandik bir yerdeyiz. Bu ne mesela? Arkadaşlar, bu arada bu videonun da sonuna gelelim bence. Değişik bir bölüm oldu. Değişik dediğim, maden yapamadık. Düzgün bir madende falan bulamadık. Ben canlı yayın videoyu kapattıktan sonra güzel bir maden bulurum. Sonra açarım videoyu tekrardan. Oradan güzel güzel maden yaparız. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay. Videoya like atmayı unutmayın.